Kilo vermek için telkin. Görevimiz kilo vermek. Şimdi derin bir gevşeme içindesin. Eski alışkanlıklarından vazgeçip yenilerini kazanacaksın. Bunun için bir adaya gönderildin. Sana önemli bir görev verildi. Bu görevi başarmak için yola çıktığını hayal et. Önce beyaz bir bulut düşün. Bu bulut bedenini aşağıdan yukarıya doğru sararak yükseliyor. Bulut seni sardıktan sonra nazikçe bedenini yükseltiyor. Yükseliyor, yükseliyorsun. Hisset. Bedeninin bir bulut içinde yükseliyor ve bulut seni düşünebildiğin en güzel adada bırakıyor. Burası senin görev yerin. Derin mavilerin, hafif, uçucu kokular saçan çiçeklerin arasındasın. Çiçeklerin kadife gibi yaprakları var. O yapraklara dokun. Bu dokunmayı parmak uçlarında duy. Gevşe. Duyduğun bu dokunuşla gevşemen gitgide derinleşsin. Adada yürüyorsun. Yürürken narin, ılık bir rüzgar tenine dokunuyor. Saçlarının arasından şefkatle sızıyor. Yüzünü güneşe dönüyorsun. Denizin eşsiz tuzlu kokusunu alıyorsun. Kokuların, rüzgarın, güneşin, denizin bıraktığı o ılık hissi